Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 5 parça saklama kabı takımı, toplam 20 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 69 lira fiyatı. El örgü iplikleri, tanesi 12 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Farklı renk seçenekleri ile örgü kazak, çift XL'ye kadar beden bulunmakta, 60 lira. Siyah peluşlu şişme mont, XL'ye kadar beden bulunmakta, 190 lira fiyatı. Dörtlü su bardağı seti, toplam 15 lira. Beşli banyo seti, toplam 60 lira. Üçlü kurabiye şekillendirici, 6 lira fiyatı. Singer dikiş makinesi, 1200 lira fiyatı. Kumtel markasına ait ısıtıcı, 2 yıl garantili arkadaşlar, 170 lira. Şafır 72 parça çatal kaşık takımı, toplam 400 lira. Metal yer sofrası, 60 santim boyutunda, 50 lira. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam 30 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Porselen sıvı sabunluk, 16 lira. Tek gözlü düğmeden ateşlemeli elektrikli ocak, 80 lira. Ayaklı kek fanusu, 26 santim boyutunda, 20 lira. Mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, 110 lira. Ahşap hamur açma masası seti, toplam 60 lira. Kapı önü paspasları, 14 lira. Emaye üçlü mini tencere seti, toplam 110 lira. 3 parça saklama kabı seti, toplam 21 lira. 12'li meşrubat bardağı seti, toplam 30 lira fiyatı. 12 parça çay bardağı takımı, toplam 18 lira. 2 katlı metal servis sunum tabağı, 24 lira. Hazneli otomatik basmalı süngerlik, 21 lira. Çelik üçlü saklama kabı seti, toplam 35 lira. Canlı çiçek antoryum, 39 lira. Yünlü el örgü ipliği 5'li paket, toplam 45 lira. Puflu ve oturaklı ayakkabılık, 240 lira fiyatı. Çift renkli kase, tanesi 12 lira. 24'lü ahşap kıyafet ve elbise askılığı, 60 lira fiyatı. Ahşap elbise askılığı, 110 lira fiyatı. Granit karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 55 lira. Afrika menekşesi, tanesi 10 lira. Saksıda yapay çiçek sukulent, 20 lira. Çift kişilik Velsoft battaniye, 40 lira. Dekoratif ahşap duvar saati, 34 lira fiyatı.
Modern desenli halı, 150'ye 200 santim ölçülerinde, 65 lira. Beyaz sarmaşık zebra perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 100 lira. Kapaklı ekmeklik, 30 lira. Pamuklu mutfak önlüğü ve eldiven seti, toplam 26 lira. Ahşap ayaklı boy aynası, 120 lira fiyatı. Yuvarlak döküm demir ızgara tava, 30 santim boyutunda, 95 lira. İki çekmeceli beyaz renkli komodin, 140 lira fiyatı. Elektrikli soba, 1200 watt gücünde, 80 lira. Üçlü çakıl saksıda yapay yeşillik, 25 lira. Üçlü %100 pamuklu iplik seti, 15 lira. Tıpalı cam damacana sürahisi, 1 litre kapasiteli, 15 lira. Bayan kışlık pijama takımı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 75 lira. 6 sandalyeli açılabilir yemek ve mutfak masa takımı, 1300 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, toplam 245 lira. 8 parça servis takımı, 35 lira. Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, 85 lira. 2 bölmeli çamaşır sepeti, 80 litre kapasiteli, 85 lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 220 lira. 7 parça porselen baharat takımı, 70 lira. Philips akıllı buharlı ütü, 3 yıl garantili, 350 lira. Singer dikiş makinesi, 2 yıl garantili, 900 lira. Çok amaçlı banyo ve mutfak düzenleyici, 12 lira fiyatı. Ev terliği, 15 lira fiyatı. Polar ipli bere, 10 lira. 12 adet Yeşilçam nostalji bardak altlığı, toplam 12 lira. Karaca şef bıçağı, 35 lira. 4 kapaklı mutfak dolabı, 310 lira. Samsung 55 inç Ultra HD Smart LED TV, 2 yıl garantili, 5400 lira. Üst üste geçirilen tezgah altı düzenleyici sepet, tanesi 4 lira. İkili kanepe, 350 lira fiyatı. 30 bölmeli plastik kapaklı yumurta saklama kabı, 12 lira. Klozet fırça takımı, 25 lira fiyatı. Ahşap masa üstü kalemlik organizer, 15 lira. 3 kademeli telefon selfie ışığı, 10 lira. Gri renkli anne ve bebek bakım sırt çantası, 35 lira. Karaca yumurta haşlama makinesi, 95 lira fiyatı.
Amigurumi el örmesi hobi kiti, 24 lira fiyatı. 4 parça çelik cezve seti, toplam 65 lira. Üçlü çelik saklama kabı, toplam 25 lira. Üçlü cam kavanoz, 12 lira. Hazneli meyve ve sebze doğrayıcı rende, 25 lira. Paşabahçe ikili yağlık, 20 lira. Onlu kurulama ve mutfak peçetesi seti, toplam 25 lira. Çift cidarlı cam kase, tanesi 8 lira. Lahmacun, gözleme ve pizza makinesi, 3 yıl garantili, 499 lira. 6 adet derin dikdörtgen saklama kabı seti, toplam 24 lira. Dekorlu çaydanlık takımı, 115 lira fiyatı. Avokado peluş yastık, 23,5 lira. Patates kızartma sepeti, 12 lira fiyatı. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, 24 lira. Mermer desenli katlanabilir masa, 80 lira fiyatı. Silikon tuvalet fırçası, tanesi 5,5 lira. Kanatlı balkon çamaşır askılığı, 25 lira fiyatı. Su geçirmez ve taşınabilir bluetoothlu hoparlör, 215 lira fiyatı. 3 fonksiyonlu musluk başlığı, 10 lira. Pratik çekçekli cam silme aparatı, 13 lira fiyatı. İkili baget ekmek kalıbı, 15 lira fiyatı. Akıllı bal ve reçel kasesi, 15 lira. Sepetli oyuncak dolabı, 75 lira fiyatı. Döküm ızgara tava, 25 santim boyutunda, 90 lira. Desenli porselen çaydanlık, 1 litre kapasiteli, 23 lira. 4 yönlü rende, 10 lira. Erzak malzeme dolabı, 60 lira fiyatı. Altılı kare tatlı kasesi, toplam 25 lira. Tuzluk ve biberlik, ikisi bir arada toplam 14 lira. Mermer desenli tezgah üstü çöp kovası, 12 lira. Ahşap takı askısı standı, 20 lira fiyatı. Çift yönlü bebek arabası, 400 lira fiyatı. Üçlü kasap bıçakları seti, toplam 55 lira. Bambu havan, 13 lira. Korkmaz markasına ait sütlük, 14 santim boyutunda, 20 lira. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 65 lira. İkili çay tepsisi, 25 lira. Emaye yuvarlak fırın tepsisi, 30 santim boyutunda, tanesi 20 lira. 360 derece dönebilen sprey paspası, 50 lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.